Algı değil hakikat, adaletsiz mülakat.
Bütün soruları doğru bilmiş olmama rağmen bana oldukça düşük puan olarak seksen dört puan verildi.
Ee, sadece birinin net bir cevabı var. Yoruma da e, açık diğer e, iki soru.
Atanacak durumdaydım ama yuvarlama yapıldığı için atanamadım.
Mülakat mağduru öğretmenler yüz elli beş gündür sesini duyurma çabasında.
Kimi iller, okullar, komisyonlar kıyım makinesine dönmüş. Buralarda mülakata giren neredeyse herkes kontenjan dışına atılmış.
bin altı yüz on bir öğretmen kamu personel seçme sınavında aldıkları puanla atamayı hak ettiklerini ama mülakatta elendiklerini belirtti.
Bize düşük puan verip hayırlı olsun diyen komisyonlar düşük performansımızı mı tebrik ettiler?
Mağdur olduğunu ifade eden öğretmenler Milli Eğitim Bakanlığı önünde eylem yaptı.
Tekrar buradayız çünkü bizden çaldığınız yalnızca emeğimiz değil, hayallerimiz, mesleğimiz, hayatımız.
Basın açıklamasını okuyan mağdur öğretmen Sevgi Süle, Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Nazif Yılmaz'ın yapılan hataları itiraf ettiğine dikkat çekti.
Bazı iller cimri, bazı iller bonkör davranmıştır dedi. Nasif Yılmaz'ın itirafı var. Mahkemelerle tutanaklarda yuvarlamalar ortada. Şehirler arası, komisyonlar arası büyük puan farkları ortada.
Öğretmenler yaşadıkları mülakat sürecini ulusal kanala anlattı.
iki bin yirmi üç yılında K P S S'de seksen iki puan alarak yedi yüz yetmiş üç sıralama yaparak kontenjana girdim. yirmi bin atama verilmişti. Branşıma yedi yüz doksan altı atama verildi. Ben bu kontenjanın içindeydim.
İller ve komisyonlar arası puan farkından dolayı e, elendim. Mülakatım gayet e, iyiydi.
Mülakattan önceki sıralamam beş yüz seksen altı idi. Mülakatta sıfır nokta otuz beş puan verildi bana. bin kırk sekize geriledim. Kontenjanımız da yedi yüz doksan altı idi. Dışarıya çıkmış oldum. Girdiğimiz komisyonda hiç kimse atanamadı.
Adalet dediniz, kul hakkına girdiniz.